Evet Mustafa Bey.
Evet, biraz endüstriyelden de bahsedelim.
Buyurun.
Ee, tabii konuşmanın başında endüstriyel e, sektörde de varız. Endüstriyel derken yarı endüstriyel ve tam endüstriyel de var. İşte yarı endüstriyelde e, kafeler, restoranlar, barlar, e, oteller, hastaneler, okullar, bunların içme suyu teminini e, karşılayabiliyoruz. Daha büyük tesisler de yapabiliyoruz. Daha büyük tesisler derken işte e, içme suyu tesisleri, büyük e, üretim fabrikaları, e, büyük tekstil fabrikaları, bunları bu yirmi sekiz yıllık zarf içerisinde yaptık. E, böyle taleplerimiz de olursa bu taleplere de cevap verebiliyoruz.
Ee, şimdi bir sonraki videoya geçeceğim. Bu videoda da soru cevap e, olarak ilerleyelim istiyorum.